Merhaba herkese. Ben şu an Safranbolu'dayım. Şu an arkadaşımı bekliyorum. Bugün eski çarşının daha önce gezmediğim yerlerini gezeceğim. Arkadaşım iyi biliyor. Onun Karabüklü olduğunu düşünmüştüm ama dedim Karabük'te gezmeyi seven bir insan var. Maalesef o da Karabüklü değilmiş. Osmaniyeliymiş. Neyse bakalım. Memleketlisi olmayan o şehri daha iyi biliyor.
Doğru şey var mı? Burası Akçasu Deresi. Önceden bu Akçasu Deresi eski çarşıdaki yolların ve binaların altından geçiyordu. Şimdi bu derenin üzeri açıldı. Bir park gibi oldu. Ve derenin kenarlarına oturulan yerler, alışveriş yerleri, gezi alanları yapılıyor. Daha da inşaatı bitmedi. Birkaç aya bitecek. Ve bir su Akçasu Deresi'nden geliyor. Bir su da yukarı Beybağ Deresi'nin gelen suyu var. Beybağ Deresi'nin suyu Cincah'ın altından akıp Cincah'ın arkasına Akçasu Deresi'ne birleşiyor. Ve buranın üzeri açıldı. Birkaç aya bitecek burası inşaatı da. Yine aşağıdan bakarız. Şimdi burası Manifaturacılar Çarşısı. Burada yine lokumcular var. Ve bilhassa manifaturacı masa örtüsü, sehpa satan yerler. Burası tarihi kemer fırınıydı, lokumcu oldu. 80 senelik fırın lokumcu oldu değil mi? Ve tarihi kemer fırınıydı. Ve burası da lokumcu oldu. Yine burada yöresel ürünler, Türk kahveleri, susam tayini miydi şu? Bir dakika bakalım. Tahin şeyden yapılıyor değil mi?
Susam'da.
Susam, yani susama küncü de deniyor.
Evet.
Onu küncü dendiğini biliyor musunuz?
Biliyorum biliyorum.
Ha? Susama küncü de deniyor. Tahin bu 160 lira bir kilo mu? Ha, bir kilosu 160 lira. Yine karadut özü. Yani karadut pekmezi mi?
Yok özü şey.
Evet.
Her yerde var.
Ha, karadut özü var, evet. Yine salepler var. Şöyle bakalım. Şimdi manifaturacılar çarşısı olmasının sebebi burada şeyler var değil mi?
Tuhafiye.
Masa örtüleri, tuhafiyeler.
Bende yok.
Evet.
Evet, o tarafta var.
Şöyle bakarsak, evet. Şöyle bir az ileride masa örtüleri falan var. Şöyle bakalım. Merhaba abi.
Bakalım.
Buraya Manifaturacılar Çarşısı dendiğini bilmiyorum.
Şeydir, Köprülü Mehmet Paşa Camii'nin dibi.
Hı.
Şöyle bakarsak masa örtüleri falan da var. Amca kolay gelsin, hayırlı işler.
Sorarlar onu diyorlar ya.
Şöyle masa örtülerine falan bakıyoruz amca.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Sağ olun, Manifatura Çarşısı deniyor ya buraya.
Eyvallah, sen röportaj yapıyorsun galiba kendine.
Hı hı. Evet, çekim yapıyoruz da.
Tamam, tamam.
Şöyle bir bakarsak şurada da şeyler vardı. Yine havlular. Geç bunları el yapımı evlerde yaptırıyorsunuz değil mi? He. Şöyle bakarsak. Şurada çocuk kıyafetleri var. Şöyle bakarsanız Esma Hanım. Yine çantalar var. Üzerine örgü falan yapılıyor. Şöyle örgüler falan. Gerçi bunların boşta olan var mı? Şöyle bakmak için. Yine bu masa örtüleri, çocuk kıyafetleri şöyle bakar mısınız?
Hı hı. Baktım ben ona.
Üzerine örgüler falan yapılıyor. Pikolar yapılıyor.
Hı hı. Devam edelim istersen.
Hı hı, tamam. Ya zaten buranın yöresel sabunları var. Onları biliyorsunuzdur.
Safranlı sabun, evet.
Evet. Safranlı, kirli, keçi sütlü.
Hı hı.
Buradan Demirciler Çarşısı'ndan gelmiş şuradan. Buyurun.
Hı hı.
Şimdi İzzet Paşa Camii'nin arkası Demirciler Çarşısı.
Hı hı.
Şöyle inelim.
Ben bu camilerin tarihini falan anlattığım bir video çekmiştim.
Evet. Hı hı. Bu işte şöyle bakarsak burada şeyler var.
Öncesinde Köprülü Mehmet Paşa Camisi'ni falan.
Bir bakırcı.
Hı hı.
Bakırcılarda tepsiler falan var. Bu tepsilerin nakışlarını burada yapıyorlar.
Hı hı.
Gerçi içeride kimse yok şu anda. Yine burada cezveler var. Şöyle bakarsanız.
Hı hı.
Bakır cezve ve kalaylı cezveler.
Evet, ama buradakiler daha değişik bak.
Evet. Yine karabiber havanları, kahve havanları var. Üzerlerine nakışlı.
Hmm. Bayağı sağlam bir şeye benziyor.
<laughs> Evet.
Şöyle bir.
Yine kahve fincanları ve bakır çaydanlıklar var şöyle. Şurada bakarsak.
Hı hı. Ben şunu bir. Bunu nereye koyayım ben?
Bir dakika ben yardım edeyim şöyle. Yine şurada tepsiler var. Üzeri nakışlı tepsiler var. Bu nakışları burada yapıyorlar.
Hı hı.
Şöyle buyurun geçelim.
Hı.
Buyurun şöyle geçelim.
Evet, kapat.
Şurada büyük güğümler, yine küpeli kazanlar ne diyor? Çekme kazanlar. Yani içerisinde bulgur, tarhanalık bulgur falan pişirilen kazanlar var.
Hı.
Demircilik mi yapıyorsunuz?
Evet.
Peki bir şey soracağım. Mesela büyüklerinizden öğrendiğiniz sabahları hani işe başlamadan önce okuduğunuz bir dua ya da ne bileyim bir şey var mı?
Çeki mi şey? Bu kamyon kasalarını
O tekerlemedir.
Rabbi Yasin okuyoruz genelde.
açılanları falan çekmek için mi?
Rabbiyesi okuyorsunuz.
Yani 3 kilo vallahi okuyoruz.
Şu çekiler.
Dükkanımızı açarken.
Mesela bize şey derler işte iş başı ileri şeytan başı geri gibi bir şeyler söylerler.
Amerikan zinciri falan da kancası da var orada.
Var mı sizde de öyle
Mahpa da var aynı şekilde.
Yani söylemiyoruz da eskilerden bildiğim var.
şeyler? Ne mesela? Söyleyebilir misiniz hatırladınız?
Neydi o? Şimdi aklıma gelmedi ya, hatırlayamadım.
Bize öyle derler. İş başı ileri şeytan başı geri derler.
Aynen öyle bir şey vardı aynen.
Ona benzer şeyler.
Rabbi Yasin ve la tüvese Rabbi hayır. Ya müesser ya Allah.
Hmm. Çünkü iş başı ileri şeytan başı geri.
Şeytan işi geri iş başı öyle bir şey vardır onun yani.
Şeydi çünkü demircilik Türklerin çok eski geleneklerinden de hani böyle bazı yerlerde farklı ritüeller falan yapılıyor.
Evet.
Ateşe, suya. Bunu merak ettim.
Burası önceden derilerin tuzlanıp kurutulduğu yermiş. Ve şu yukarıda hava alsın diye, derilerin nemleri çıksın diye bir tane de açık bir baca var. Deriler hani hayvanın üzerine çıktıktan sonra çürümesin diye tuzlanıyor ya, burada kurutuluyormuş. Sonra da tabakhaneye gidiyormuş. Ve burada şu halatlara asılıyormuş veya şu kanca demirlere asılıp kurutuluyormuş. Şu yan odaya da ben bakayım. Burası mutfak mı? Şurada restoran mutfağıdır herhalde. Yine bu duvarlara falan asılıp ve tavanlardaki zincirle asılıp kurutuluyormuş. Şurada merdiven de üstteki bacayı açmak için, havalandırmayı açmak için çıkılan merdivenmiş. Şöyle bakalım. Burası da muhtemelen tuz deposu. Burada mutfak olarak yapılmış. Yine şu kap tuz kabıdır. Derileri tuzlamak için yukarıda tuz kabı var.
Hmm.
Şöyle bir bakalım dışarıda çıkalım. Şurada yine yan tarafta tuz depoları değil mi şunlar? Ben şuraya bakayım.
Yani dükkan hani olarak inşa edilmiş de.
Ya nerede dinlemiyorum? Hepsinin sözünü dinliyorum ben.
Evet, şu önceden buralar tuz deposu olarak yapılmış. Sonradan dükkan yapılmış. Kapılar kapalı ama şöyle bunların açıkları da varsa ileride çekeriz.
Tamam.
Önceden buralar tuz depolarıymış. Sonradan dükkan yapılmış. Şu ileride bir dakika vardı. Hem de şu manastıra da dışarıdan bir bakalım, kapalıdır ama sonra geri döner, çok zaman kaybolmaz.
Tamam. Tamam.
Şimdi bu tabakhane yolunda manastır var. Oraya doğru geçelim.
Tamam.
Manastırın tarihini falan anlatırım. O şu anda kapalı ama hem de bu tuz depolarının açıklarına bakmak için.
Hı, tamamdır.
Genelde bu köşelerde falan şeyler vardır. Çeşmeler. Bu çeşmelerin üzerindeki hat sanatları tam olarak bilmiyorum, Osmanlı zamanı olabilir veya Rum, evet.
Hı. Onları çekiyor musun şu an?
He.
Ha, tamam.
Veya tam Arapça yazılar var. Tabi onları ben neyce bilmiyorum.
Hı hı.
Yine köşelerde Semboller var. Onlar ne sembolleri tabi bilmiyorum. Onlar internetten bakılabilir.
Neye benziyor mesela?
Mesela bir lale çiçeğine ya da bir sütunun üzerinde bir çiçek var.
Hmm. Lale mesela tasavvufta Allah'ın birliğini temsil eder.
Ama lalenin altında hilal var ama bayağı büyük bir hilal.
Hı hı.
Yine köşelerde sekizli yıldız var.
Hı hı.
NATO yıldızı gibi de ama bu yok, bu kaçlı? Altılı.
Altın Davut'un yıldızı olarak.
Altılı. Doğru, altılı. Dörtlü NATO yıldızı, üçlü Mercedes, sekizli Yahudi yıldızı mı?
Yok, altılı Yahudi yıldızı.
Ha, sekizli bu ama altılı. Altılı yıldız.
Davut yıldızı olarak geçiyor ya. Hani ne amaçla kullanıldığını bilmiyorum.
Evet. Hı hı.
Bir de zaten burası eskiden farklı etnik grupların yaşadığı bir yer.
Evet. Hı hı. Tuz depoları olarak söz ettiğim yine kapalı ama şöyle karşıdan bakarsak değerler tuzlasın diye tuz depoları var ve üzerinde muhtemelen tarih vardır ama tabi Türkçe değil Arapça. Ben yine
Osmanlı.
tabi o tarih tam olarak nedir o okunabilir. Şöyle buyurun geçelim. Burası Yokuşbaşı Sokak. Yani evet, Manastır Sokak.
Yokuşbaşı.
Bu bina tamir edildi. Muhtemelen 300 falan yıllık falandır. Yani bunu Kültür Müdürlüğü tamir ettiriyor. Bunun için destekleme parası da veriyor. Yani binalar ve burada zaten Kültür Müdürlüğü'nün katkılarıyla restore edilmiştir yazıyor.
Aslında burası UNESCO tarafından kültür koruma mirası listesinde olduğu için UNESCO destek veriyor.
Evet.
Hani bu tarz binaların yenilenmesine.
Tabii. Zaten o diyor ki Kültür Bakanlığı katkılarıyla restore edilmiştir. Yine UNESCO'da beraber UNESCO da destekleme veriyor.
Hı hı. Evet.
Tarih yazıyor. Şimdi kapının üzerinde yazıyor ama tam olarak Arapça mı Osmanlıca mı tarih o hesaplarına bakılabilir.
Hı hı.
Çünkü önceki mi
İsmi ne buranın? Ne olarak geçiyor?
evin ismi var mı? Dur bakayım. Ya filancanın evi diye bir yazı yok. Önce belki de vardı, onu değil.
Hı.
Şu anda yok.
Tamamdır.
Karşıda bir tane bina var. O da bir 300 yıllık falandır. Ona tamir edilmemiş. Şimdi karşıda Muallimler Birliği şimdi adı. Önceden burası manastırmış. 1200 yıllarda yapılmış. Sonra bu Osmanlı zamanında sinema salonu falan olarak kullanılmış. Sonra son zamanlarda sergi salonu olarak kullanılıyordu burası.
Hı hı.
Altın Safran film belgeselinin falan yapıldığı sergi salonu olarak kullanılıyordu. Sonra buraya Luna Park'ın yerine Kültür Müdürlüğü açılınca bura böyle kapalı kaldı. Şöyle kapısı falan da var. Zaten üzerinde yazıyor Altın Safran Belgesel Müzesi ve sinema makineleri de var. Kapısı kapalıdır ama dış tarafta sinema salonu ve perdesi de var. Oraya da bakalım.
Tamam.
Buyurun şöyle geçelim bir dakika.
Orada şey var, basma.
Bir dakika, ben bayağı atlara matlara dolandım.
Doğru. Asma vardı orada. Şimdi kapısına bakayım da muhtemelen kapalı. Siz burada bekleyin bir dakika.
Tamam.
Aa, kapı açıkmış, gelin.
Var mı?
Yani sadece bu bahçe kapısı, yani sinemanın, açık hava sinemasının kapısı. Buyurun gelin. Şimdi tarihi manastırın bahçesine giriyoruz. Fakat burası zamanında şey olarak, sinema salonu olarak kullanılmış. Şöyle bakarsak. Şimdi şurası sinema perdesinin olduğu yermiş ama orada branda rüzgardan uçmuş gitmiş. Sadece brandanın kaidesi var duvar tarafında. Şimdi Esma Hanım karşıda şey var, duvar var.
Hı hı.
Duvarda branda vardı ama branda rüzgarda uçmuş gitmiş. Brandanın kaidesi var sadece kalmış.
Tamam.
Şöyle bakarsak. Yine burada oturulan yerler var.
Hı hı.
Şu sahnenin önünde. Şurada
Açık hava müzesi şey ama açık hava sineması gibi bir şey mi?
evet, sineması, sinema makinesi de karşıda.
He.
Şu karşıda balkonun altında sinema makinesi.
Dokunabiliyor muyuz?
Valla dokunmasak burası çünkü kültür müdürlüğünün var.
He.
Yok, belediyenin
Açık ama yani.
sinema makinesi açıkta da kamera falan var ya orada.
Bakın ben görmüyorum, bir şey olmaz.
Evet. Burası belediyeye geçmiş. Makine karşıda. Aslında bu çalışıyordur ama çalışmıyor. Kültür müdürlüğü açılır.
Ben sadece şeyin şeklini şemalini merak ettim.
Ama biraz yüksekte sinema.
Çok mu yüksekte?
He. Çünkü şey arada balkon trablez var.
He. Bunun içinde mi oluyor?
He, evet, orası balkon.
He.
Orası trablez korkuluk. Yukarısı sinema makinesi.
Tamam. Makine daha bunun tepesinde mi oluyor?
Makine daha ötede.
He.
Oraya çıkalım.
İç kısmında yani şurada.
He, iç kısım evet.
Çıkalım bakayım.
Çıkalım mı ama kameralar var ama. Şimdi bir de belediyenin oralayı burayı kurcaladı demesinler.
Yok, ben sorumluluğu üstüme alıyorum. Sıkıntı yok. Yok yok yani.
Buyurun. Orada şey var.
Ay bir dakika.
Perde var. Buyurun gelin.
Bunu diyecek adam buraya güvenlik koyuyor. Yapacak bir şey.
Kameralar var da birileri gelip bak. Şöyle bakalım. İşte buyurun sinema makinesi. Ha, burası.
Tamam.
Ha.
Oha.
Eski makine tabii çalışıyordur ama şu anda tabii çalışmıyor. Ya çünkü şey oldu ya.
Bu şey.
Televizyon oldu. Bütün sinema salonları, sinemaları iflas etti ya.
Çok ilginç bir şey ama ben hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Hı hı.
Mesela kaseti falan nereye takıyorlar acaba?
Arka taraftan yan taraf ama şurada şey var, çelenk var.
Burası, burası şey, bir dakika.
Bir taraf, ha orada kaset falan oraya.
Gösterilen yeri neresi mesela bunun?
Herhalde şurası objektif olandır. Şurada. Bu herhalde yan çevrilmiş. Objektif orası olabilir.
Ha. Buradan mı gösteriyordur filmi?
Evet. Evet, onun film şeritleri, kaset değil de belki film şeridi falan takılıyordur.
Hmm. Ama nereden gösteriyor mesela? Ya nereden yansıtıyor perdeye?
Bu muhtemelen yan çevrilmiş de şurada objektif şurası yan tarafı bir gelin bakın.
He.
Objektif buralardadır. Ha şu deliklerin olduğu yer. Birisinde cam var. Şura olabilir objektif.
Hmm. Olabilir.
Hı hı.
Ondan sonra şu.
Hani önceden sinemalar varmış. Televizyon icat olduğu zaman sinemalar iflas etti ya.
Aynen. Ama çok ilginç.
Evet. Hani önceden şeyler vardı. Atari salonları vardı biliyorsunuz.
Evet evet.
Önceden işte Atari salonlarında bu televizyon makineleri yok mu? Bildiğin televizyon ama bu televizyonların şeyi, dışı ahşap olan, sunta olan televizyonlar vardı.
Hı hı.
Onlar masaların üzerindeydi. Ve masaların üzerine delik delinmişti. Oraya lojic ve tuşlar koyulmuştu.
Hmm.
Sonra bu Atari makineler icat oldu. Buzdolabı büyüklüğünde ve ayakta oynuyorsun.
Hı hı.
Atari makineler icat olunca o dışı ahşap olan televizyonları kaldırıp attılar. Ne yaptılar? Atari makineleri aldılar. Böyle büyük buzdolapları. Onda Street Fighter, sonra Mortal Kombat sonra icat oldu. Onları koydular Atari salonlarına.
Hı.
Sonra bilgisayarlar ucuzlayınca bu sefer Atari makinelerini de kaldırıp attılar. Bilgisayar koydular.
İnternet kafelere.
Yani internet kafeler açıldı. Sonra bu Android telefon icat olunca internet kafelerin kökü iflas etti. Safranbolu'da kiremit var.
Buralar ne bu arada?
Burası korkuluk değil de ne denizlik deniyor. Hani bu balkon gibi yerlerde oluyor ya.
Hmm.
Aşağısı dere, dere sesi geliyor. Sonra Kıranköy'de 10 tane şey vardı. Ben buraya geldiğimde 10 sene önce internet kafe hepsi top attı, iflas etti.
Hmm.
Aşağıda dere var. Yine derede şeyler var, köprüler var, taş köprüler.
Hı hı.
Bu ceviz Türkiye'nin her yerinde var da buralar komple ceviz ağaçları şu aşağılar.
Gidelim istersen.
Hı hı. Şimdi şöyle sol tarafımıza geçelim.
Gidelim. Tamam.
Şimdi hemen bu şeyin üzerinde, manastırın üzerinde cami var. O camiye de bakalım. Açıksa gireriz. Şöyle bakarsak zaten sinema perdesi de caminin altında. Şöyle bugün kapıdan çıkalım. Kapının kilidi hani demircide vardı ya kilitçide.
Hı hı. Hı.
Şöyle bakar mısın dokunsan? Durun. Mesela o üst dil, bu iki dilli.
He.
Bir de altta dil var.
Buradan şöyle.
O anahtar takılıp iki anahtarlı, bir anahtar, iki anahtarlı.
Hmm.
Üç anahtarlılar da var. Üç dilli olanlar da var bunların. Bu iki dilli.
İlginçmiş.
Hı. Şey demircilerde, demirci dükkanında vardı bunlardan. İki dilli, iki anahtarlı. Buyurun şöyle koluma sol tarafa.
Nasıl bir müze ama içinde ne güvenlik var, ne bir şey var.
Ya
Saldın şeyle Mevlam kayra yani.
şey kültür müdürlüğü yapıldı buraya. Bura böyle kaldı. Hiç kimse de yok.
Siz devam edin.
Sadece kamera var.
Bir şey çalınsa malınsa, aa çalındı diyecekler.
Doğru. Sonuçta devlet kurumu değil mi belediyenin?
İşte. Ay, Nereye gidiyoruz şimdi?
Camiye çıkıyoruz ya, eski cami buranın adı.
Ne camisi?
O da eski cami. <clears throat> Kapıda tarih falan yazması lazım. Bakalım.
Bunları fotoğrafla ya. Fotoğrafla.
Eski camiden çıkınca yoldan giderken Esma Hanım dedi burada güzel kokular var dedi. Ben dedim onlar eşek kulağı, o ne? Yani zakkom dedim. Zakkoma eşek kulağı deniyor ya. Pembe olanlar pek kokmuyor ama beyazlar güzel kokuyor.
Ama şey de olabilir. Bizim elimizde safran kolonyası sıkmıştık ya.
Ya safran kokusundan ziyade koklayınca beyazların kokusu geliyor ama pembeler o kokmuyor.
Aynen.
He, güzel, şöyle bakarsak.
Evet.
Bunlar saksılara yani tenekelere dikilmiş. Domatesler de var. Şöyle domates daha yetmemiş ama o tabii evlerde kalanlar var.
Yaşayanlar var mı burada? Var demek. Aha.
Pembeler pek kokmuyor da beyazlar daha güzel kokuyor.
Cami yakışır.
Evet.
Tekkeüstü Camii İmam Hatibi.
Hı hı.
Bulunduğumuz yer Tekkeüstü Camii.
Hı hı.
Bu Tekkeüstü Camii'nin kısaca tarihçesi şu. Candaroğulları zamanında Candaroğullarından Şemsettin Bey'in oğlu Gazi Süleyman Paşa tarafından bu cami yaptırılmış.
Hı hı. Hı hı.
Zamanın halveti şeyhlerinden Hüseyin Efendi ve Abdi Efendi'ye buralar verilmiş.
Hı hı.
Onlar da hemen bir tekke, bir zaviye koymuşlar buraya. Zaviye kısaca tekke dervişlerin kaldığı yer ama zaviye kısaca şu.
Ense mi? Yok.
Zaviye günümüz söyleşisiyle derviş oteli diyebiliriz. Veyahut da öğretmenler evine benzetebiliriz.
Hı hı.
Dervişlerin kısaca konakladığı, aynı zamanda irşat da edildiği yer manasına zaviyeler.
Hı hı. Evet. Paralı mı beleş mi olur tabii zamanında.
Beleş.
Şimdi beleş kelimesini kullanmayalım da, beleşle avanta aynı kelimeler pek hoş kelimeler değil.
Hı. He.
Hı hı.
Şu, dışarıdan gelen misafirlerden ücret alınmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Onlara dinleri anlatılıyor, tasavvuf anlatılıyor.
Evet.
Ama sadece zaten Tasavvuf ehli kalıyor.
Evet.
Dışarıdan gelen dervişler kalıyor burada.
Evet. Hı hı.
İrşat da oluyorlar.
Evet.
Ve 3 gün, 5 gün neyse konaklama yeri manasına. Gazi Süleyman Paşa buraya cami yaptırdıktan sonra bir rivayete göre, söylentiye göre hemen arkamızda Kardinal Sarayı, orayı medreseye çeviriyor. Altında da kilise, hemen 100 metre, 200 metre aşağıda da kilise var.
Kilise manastırın yeri mi şey mi?
O
Hangisi?
kiliseyi camiye çeviriyor.
Şu eski cami mi?
Eski cami.
Şu ilkokulun yeri ne? O dedi.
Orası Kardinal Sarayı.
Kardinal.
Burası da papazların yetiştiği okul. Papaz okulu.
Hı hı.
Ama burayı yıkmıyorlar, gömüyorlar.
Hı hı.
Gömüyor. Bu yükselti o şekilde meydana geliyor.
Peki şey manastırın yerine şu şey, Muallimler Birliği'nin yeri ora ne?
Muallimler Birliği yeri diye ben bilmiyorum.
Şu hemen sinema makinesi falan var ya.
Ben orayı bilmiyorum.
Hı hı.
Ben sadece caminin tarihini biliyorum.
Evet. Hı hı.
Ve burası Candaroğulları zamanında güney ve güneybatı olaraktan gelişmiş.
Kaç yıllarında buranın ya,
1314 ile 1340-45'ler arasında dediklerim bunlar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Daha sonra buraya Ertuğrul Bey sefer düzenlemiş Candaroğullarına Ertuğrul Bey. Ertuğrul Bey'in başarısı oluyor. Sonra 1. Murat, Murat Hüdavendigar buraya alıyor.
Hı hı.
Burayı fethediyor ama tutunamıyor.
Evet.
Gazi Süleyman Paşa tekrar elinden alıyor. Daha sonra Yıldırım Beyazıt geliyor. Alıyor burayı Yıldırım Beyazıt.
Hı hı.
Ama gene elinde tutamıyor. Neticede daha sonraları Süleyman Paşa vefat ettikten sonra oğlu İbrahim geçiyor yerine ve İsfendiyaroğulları dediğimiz. Sonra Fatih geliyor, komple buraları alıyor ta şeye kadar, Trabzon'a kadar komple her tarafı Osmanlı'ya katıyor.
Hı.
Candaroğulları tarihten siliniyor. Burada deri sanayini Fatih kuruyor. Tabakhane, 300 civarında tabakhane olduğu söyleniyor.
Evet.
Burası Osmanlı Sarayı'na özel deri üreten, gizli olması lazım gelen bir deri sanayi.
Hı hı.
Bunun gizliliğini sağlamak için Fatih de Asıl vatanı Yunanistan olan bir çiçek buluyor. Çiçek öyle enteresan bir çiçek ki, çiçeğe baktığında mavi, mavi bir çiçek. İçinde çanak yapraklarının içinde 3 tane sarı, 3 tane de kırmızı lif var, tel var.
Evet.
Sarı olana safran deniyor, kızıl olana zafiran deniyor.
Hı hı. Hı hı.
Safran sarı demek, 100 gram
Evet.
safran 1 ton suyu sarı yapıyor.
Hı hı.
Bunu Osmanlı kumaş boyasında kullanırdı.
Evet.
Diğerini kırmızı mürekkepte kullanırdı. Ona zafiran denir.
Hı hı.
Safranbolu ismi de Zafiranburlu diye meşhur olmuştur.
Evet.
Ve koskoca 300 tane tabakhaneye kurulu böyle bir sanayinin adı anılmıyor.
Hı hı.
Safran çiçeğinin adı anılıyor. Hala bugün bile safran çiçeğini konuşuyoruz.
Doğrudur.
Ama deri sanayini konuşmuyoruz. Bu Fatih'in müthiş bir dahiyane buluşu.
Gizli olmasın.
Dehası sonra buranın ilk tarihi, gene bu da rivayet söylenti yani. İlk tarihi İsa Peygamber dünyaya gelmeden 1400 sene önce
Hı hı.
kurulmuş İyonlar tarafından bir komutan, asıl adı Dadipra olan, sonra Safranbolu olan Dadipra, ilk ismi Dadipra.
Şu pansiyon var ya, Latife pansiyon.
Dadipra oluyor. Ve yine Gazi Süleyman Paşa buraya geldiğinde onun ismini değiştiriyor, Zalifre yapıyor.
Hı hı.
Ve daha sonra Fatih geliyor. Buralarda şimşir ağacı ve boynuz, kömüş boynuzu falan çok fazla olduğu için geyik boynuzları, bunlardan bit tarağı yapılıyor.
Hı hı.
Bir de halı dokumak için taraklar yapılıyor.
Hı hı. Kirkit, evet.
Ve bunun adına Fatih buraya borlu, taraklı, daha sonra ikisi birden kullanılmak başlanıyor.
Hı hı.
Taraklı borlu,
Hı hı.
Taraklı Borlu adı kalıyor. Safran çiçeği meşhur olunca da Zafiranburlu arşivlerde Osmanlı'da Zafiranburlu geçiyor ve daha sonra Safranbolu, Safranborlu adı kalıyor.
Evet.
45'te de 1945'te de İsmet Paşa'nın Yasa değişikliğiyle mecliste R'yi düşürüyorlar. Safranbolu olarak adı kalmış oluyor.
Evet. Bor, bolu, bol oluyor evet.
Safranbolu oluyor.
Sonra,
Buranın en büyük özelliği, en
hı hı.
büyük özelliği buranın kanyonlar üzerine kurulu olması.
Evet.
Kanyonlar üzerine kurulu olması. 3 tane kanyon 80-85 metre derinliğinde başlıyor Safranbolu'nun ilerisinde. Hemen şu arkamızda da sıfırlanıveriyor. Böyle bir özelliği var.
Su değirmeninin olduğu yerde mi?
Evet.
Tokatlı Kanyon'dan başlıyor.
Ha, Tokatlı Kanyonu, Kirpe Kanyonu, Konarı Kanyonu, 3 tane ayrı kanyon bunlar.
He. Doğru.
Evet.
Konarı köyünde. Konarı köyü nereydi? Yukarı. Konarı Kirpe'nin az aşağısı.
Şimdi şöyle bakın.
Kirpe şey Düzce köyü.
Ha, Düzce Kanyonu diye de geçiyor zaten.
He, Düzce.
Bak, Konarı Kanyonu, Düzce Kanyonu ve Tokatlı Kanyonu.
Evet.
Buralar bu isimlerle anılıyor. 3 kanyon.
Üçünün arasında evet. Zaten Dadip'le pansiyon var şu geride.
Onları bilmiyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz. Vakit ayırdınız.
Hı hı.
Estağfurullah,
Sağ
Çok sağ olun.
estağfurullah.
olun. Teşekkürler.
Evet, Safranbolu'yu gezebildiğimiz kadar gezdik. Şimdi de Safranbolu'nun meşhur Bağlar gazozuyla gezimizi sonlandıracağız. Az önce de bir yerde yemek yedik. 3 tane yemek, çorba, bir yemek ve pilavı 50 liraydı. Gayet de güzeldi yemekleri. Çok da beğendim. Teyze de çok tatlıydı. Ama tabii o zaman video kapalıydı yani. Açmaya da çok üşendim. Burası küçük bir çay ocağı. Böyle sokaklara oturup çayınızı ya da herhangi meşrubatınızı içebilirsiniz. Güzel bir yer. Ekrem Hocam size de çok teşekkür ederim eşlik ettiğiniz için.
Rica ederim. Teveccühün için teşekkürler Esma Hanım.
Başka videoda görüşmek üzere.